Biz kesinlikle çocuk yetiştiriyorsak, vakıf işi yapıyorsak, dernek işi yapıyorsak, elimizi, dilimizi, gözümüzü, ayağımızı, kolumuzu, gözlerimizi korumak zorundayız. Neden? Çünkü Allah kıyamet günü elimi konuşturacağını söylüyor. Aziz kardeşlerim, mümin kardeşlerim, Kur'an'a iman ediyoruz hepimiz. Elhamdülillah. Kur'an'ımız ne buyuruyor? Kıyamet günü Allah'ın huzuruna hesap sormak için çağırdığı kullarına anlat bakalım kulum mu diyecek Allah, sus bakalım mı diyecek. Cevabı biliyorsunuz. Sus diyecek. Konuşmak yok. Hesap nasıl yapılacak peki? El konuşacak. altmış dokuz sene kaldım, altmış dokuz senede yaptığım işler diye başlayacak konuşmaya. Kaç milyar kere tuş kullanıyor bu parmaklar? Bu hesap biraz komik gelebilir ahirete imanı olmayanlara. Ankara'da S G K'nın hafıza merkezinde dün Türkiye'de binlerce hastanede kaç iğne yapıldı, bu bulunabiliyor değil mi? on milyon iğne yapmıştı hemşireler diye orada çıkıyor, anında çıkıyor. Hatta bir hasta on senedir tedavi görüyor hastanelerde, yatalak diyelim. Onun kullandığı iğnelerin tamamının listesi var. Onun gibi binlerce hastası var. Bu zor olmuyor S G K'nın veya herhangi bir hafıza biriminde bunun dokümanının verilmesi zor olmuyor da, her şeyin haliki ve bari'i olan Allah, bu parmakları kaldırtıp kaç tuş basmıştın söyle bakalım dediğinde, bu parmak üç yüz seksen altı milyar kere filan klavyede şuna basmıştım, bu parmak şuna basmıştım dediğinde ki günü düşünür mümin. İnternet fıkhına böyle başlamak lazım. Korkarım on parmak klavye kullananların işi daha zor olacak orada. On parmağı da konuşacak çünkü. Gerçi eksik yok. Tek parmakla da yazdıysan, on parmakla da yazdıysan, bir parmak daha fazla o zaman şu kadar tuşa basmıştım diyecek. Bir domuzun etini lokma yapıp ağzına götürürken, parmaklar o suça katıldığı için, parmaklar diyecek filan yerde yirmi gramlık bir domuz etine tutmuştum diyecek.
Aynı şey göz için geçerli. Aynı şey kulak için geçerli. Bütün organlarımız konuşacak kıyamet günü. Biz başıboş bir nesil değiliz ki. Meleklerin sağımızda solumuzda bizi denetlemek için bulunduğu bir ümmetiz biz. Böyle iman ediyoruz. Pazar günleri papaza kontrol olmaya gitmiyoruz ki biz. Hep Allah'ın nazarındayız. Bu imanı koruduğumuz zaman, internet fıkhıyla beraber helal bir şekilde Müslümanlaştırılmış, iman ettirilmiş interneti ve cep telefonunu ve bilgisayarı ve filan cihazı dünyanın en hür insanları olarak kullanırız. Onun dışında bu telefonlar, bu internet ahirette işimizi zorlaştırır. Sadece zorlaştırmak düzeyinde de kalmayabilir.